Yemek vakti, yemek vakti.
Yemek vakti gelmiş. Hadi çocuklar koşun.
Yemek vakti.
Hadi koşun.
Afiyet olsun şirinlerim.
Bize katılmaz mısınız Şirin Baba?
Olmaz Şirine. Sadece dağların uç noktasında büyüyen bazı köklere ihtiyacım var. Ama yakında geri döneceğim. Bu arada sizler de barajın tamir işleriyle ilgilenirsiniz. Hadi bakalım.
Ha, bize güvenebilirsiniz Şirin Baba.
Evet efendim. Evet, kuşkunuz olmasın.
Onu çok özleyeceğim.
Hoşça kal Şirin Baba.
Vedalaşmalardan nefret ederim.
Şirin Baba'yı duydunuz. Yapılacak çok iş var. Hadi herkes iş başına.
Sen kendi işine baksana Sakar, biz daha yemek bile yemedik.
Evet, yemek bile yemedik. Yemek
İşinizin başına dedim.
Oo, ben bunu nasıl yerim şimdi?
Size işinizin başına dedim değil mi ama? Şirin Baba yokluğunda benden yönetimi almamı istedi. Başkan olmamı yani. Sizleri yönetmemi.
Ha, bana baksana sen gözlüklü, sen kendini ne sanıyorsun? Ha?
Ben <laughs> tabii ki sizin liderinizim.
Liderimiz mi?
Gözlüklü. <laughs> Bu çok komik.
Bana bıraksaydınız.
Demek bunu şirinleyemem ha? Onlara göstereceğim. Ben çok önemli bir şirinim bir kere. <laughs> Müzisyen, sen çok yetenekli bir müzisyensin değil mi?
Evet, hem de çok üstün yetenekleri olan bir şirinim ben.
Kes! Yani sen daha yüksek mevkileri hak eden değerli bir maestrosun.
Ben mi?
Evet. Ve ben seni Kral Şirin'in bir numaralı şef müzisyeni ilan ediyorum.
Nasıl yani? Kral Şirin de kim?
Tabii ki ben. Şimdi bu senin ilk bildirin oluyor.
Ama ben bu işi bilmem. Dinleyin, dinleyin. Birinci bildiri. Bütün şirinler Kral Şirin'e saygı gösterecek, tamam mı?
Kral Şirin mi? Herhalde şaka yapıyor.
Hayır, burada şakayı ben yaparım. <laughs> Gördünüz mü?
Ah, sanırım bu kadarı bana yeter çocuklar. Gitmeliyim.
Merak etme, ben senin yerine de yerim.
Gözlüklü mü? Kral Şirin öyle mi? Bu işe hemen bir son vereceğim. Hem de hemen. Gözlüklü Şirin!
Ha?
Şirin Baba burada yokken her istediğini yapabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Aa, güçlü, evet çok haklısın. Kesinlikle tek başıma yapamam bunu. Sen benim yardımcım olmalısın.
Aa, ha, ben mi?
Senin gibi dinamik ve güçlü bir kişilik. Senin gibi ordunun başında olmalısın.
Yani şey ben...
Ordunun mu?
Güçlü Şirin, seni ordumuzun ve muhafız alayımızın as başkanı yapıyorum.
Sen içeri gir bakayım. Hop, 2, 3, 4, hop, 2, 3, 4, hop, 2, asker, 4. Ve sizler de hemen alet ve edevatlarınızı alın. Kral Şirin adına bir saray inşa edeceğiz.
Bir saray mı?
Aa, bu kadar da fazla artık.
Barajda yapacak çok işimiz var. Bir saray istiyorsa gidip tek başına şirinlesin.
Hop, 2, 3, 4, hop, 2, 3, 4, hop, 2, 3, 4, hop, 2, 3, 4, hop, 2. Hadi bakayım, hadi daha çok işimiz var, hadi bakayım.
Aa, bu çok iyi. Çok daha iyi.
Yeni liderimiz yine yeni olan saraylarına teşrif etmiş bulunmaktadırlar. Herkese duyurulur.
Onu gördüm ama ona inanmıyorum.
Yüce halkım, şirinlerim, gerçekten de şaheser bir saray yapmışsınız. Gerçi bunu pek hak etmesem bile yine de size çok teşekkür ederim.
Sen çok yaşa Kral Şirin.
Hey güçlü, sana bir sürpriz hazırladım.
Umarım ordunun başkomutanı olan bana önemli bir armağan getirmişsindir.
İnan bana, görünce ondan çok etkileneceksin.
Demek bir suikast ha, seni tutukluyorum. Yürü bakalım. Haydi kodese. Ve sonra majesteleri kutunun kapağını açtım ve...
Ve bum değil mi? <laughs> Bu şakacının tipik bir şapkası. Mizah anlayışına ne oldu güçlü ha? Dava kapanmıştır.
Sağ olun Kral Şirin, size de küçük bir armağanım var.
Ay ne hoş. Daha fazla bekleyemeyeceğim.
<laughs>
Sessizlik! Onu hapse atın!
Hey, hapse mi bekle? Hayır.
Hapis mi?
Şakacı mı?
Bu bir şaka değil mi? Şaka yapıyorsunuz değil mi? Bunlar şaka yapmıyor.
Şakacıyı çıkarın! Şakacıyı çıkarın!
Şimdi herkes evine dönsün! Hemen!
Şimdi ne yapacağız lütfen söyler misin?
Bilmiyorum Sakar ama acele bir şeyler düşünmek zorundayız.
Aa, merhaba çocuklar. <laughs>
Çabuk şakacı aşağı atla hadi.
Deniyorum, deniyorum. Ay. Aa!
Hemen alarm verin. Tutuklu firar ediyor.
Ha, neler oluyor? Ha, sorun ne?
Tutuklu majesteleri ormana doğru kaçıyor.
Demek öyle. Öyle dikilip durma. Hemen peşlerine düş çabuk.
Emredersiniz efendim.
Ya yakında bütün bunlara son vereceğim. Ne de olsa ben bir kralım. Ay.
Şimdi ne yapacağız?
Kendiniz karar verin.
Hemen harekete geçelim.
Bence ense yapalım.
Bence yemek molası verelim.
Sen ne diyorsun Sakar?
Diyorum ki yok be.
Yok be mi?
Evet, bakın Kral Şirin ve ordusu ne yapıyorlar?
Hücuma mı geçiyorlar?
Ondan da kötü. Öteki Şirinler çıkamasın diye köyün etrafını çitli çeviriyorlar.
Ve içeri girmememiz için de...
Bu savaş demek. Savaşı hiç sevmem.
Biz de öyle somurtkan. Ama bu sefer bunu yapmaya mecburuz işte.
Hadi çabuk olun biraz.
İşte geliyorlar. Unutmayın. Biz yani siz canınız pahasına savaşacaksınız.
Pekala askerler, atış serbest.
Hey.
Tazı şırrın çilekleri. At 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 buraya.
Buraya atın şakacılar.
Şirin çileğini hiç sevmem. Tabii taze değillerse.
Hayır, pes etmek yok. Hadi Şirinler.
Hadi hadi.
Hey, bu haksızlık. Bir liderleri var.
Bu onları durdurur.
Aman tanrım, bu tutkal yapıştı. Sana daha önce de yapışkansın demiştim zaten.
Tutkaldan nefret ederim.
Hayır, hayır, lütfen, hayır.
Evet, evet, lütfen.
Vay vay vay. Hepsi yeri boylamışlar. <laughs>
Hücum!
Geçidi kapatın. Asileri durdurun. Kapatın hadi.
Durun! Durun! Durun!
Şirin Baba.
Şirin Baba.
Kendinizden utanmalısınız. Tıpkı insanlar gibi davranıyorsunuz. Köyü darmadağın etmişsiniz. Peki ya baraj ne oldu?
Baraj mı?
Bütün kütükleri buraya getirin. Bu bir ölüm kalım meselesi.
Hadi çabuk olun çocuklar.
Destek yapın. Ben kapağı açıyorum. Ey, ah.
Durun! Sarayım! Sarayım! Ah, yıkılmış! Yıkılmış!
Bir tek o yıkıldığı için şanslısın gözlüklü. Bütün bu şeylerden sonra çok kötü şeyler de olabilirdi.
Üzgünüm Şirin Baba. Sanırım ben sebep oldum. Artık anladım. Sadece emir vermek liderlik için yeterli değil. Söz veriyorum, her yeri temizleyeceğim.
Bekle gözlüklü, birlikte yapalım.
Evet, bunda hepimiz suçluyuz gözlüklü.
Yok öyle, yok yok. Yok yok.
Şirin Baba, peki bunlar ne olacak?
Bak Süslü, onu korkuluk yapımında kullanabiliriz.